Sabahları karnım dümdüz ama yemek yedikten sonra 9 aylık hamile gibi karnım şişiyor. Sabah uyandığımda veya gün içerisindeyken kendimi sürekli olarak rahatsız edici bir ağız kokusu şikayeti yaşıyorum. Demir ve B12 takviye, gıda takviyelerini almama rağmen sürekli olarak bu değerler düşük gözüküyor. Ve ne yazık ki her şeyi denemiş olmama rağmen kabızlık problemleri, ishal problemleri ya da kısmen bunların ikisini beraber yaşıyorum. Bununla beraber kısmi zamanlarda depresyon, kaygı, endişe problemleri yaşıyor ve ilgilenmem gereken, odaklanmam gereken konularda odaklanma problemleri yaşıyorum. Ergenlik dönemi geçmiş olmama rağmen sivilce problemlerim, akne problemlerim vücuduma sürekli olarak nüfus ediyor. Deri döküntüleri eşlik ediyor. Peki sevgili danışanlarım, yaşamış olduğunuz bu problemler neden kaynaklanıyor? Aslında bu problemlerin kaynaklarını incelediğimiz zaman bağırsak problemlerini gözlemleyebiliyoruz. Ve kişilerin bağırsak problemlerine daha fazla dikkat etmesi bu problemlerin tedavisine yardımcı olmaktadır. Bağırsak hakkında ya da bağırsak problemleri hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Bu problemlerin tedavisinde bilgi aldıkça kendinizi daha fazla iyileştirmenizde yardımcı olmaktadır.